Yurdun dört bir yanında orman yangınlarıyla mücadele sürüyor. Artan sıcaklıklar ve kuvvetli rüzgarlar alevlerin kontrol altına alınmasını güçleştiriyor. Hatay, İzmir, Manisa ve Muğla başta olmak üzere pek çok noktada ekipler havadan ve karadan yoğun müdahalede bulunuyor.
Hatay'ın Antakya ilçesi Karali mevkisinde başlayan yangın rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı. Orman ve itfaiye ekipleri yerleşim yerlerine yaklaşan alevleri durdurmak için karadan ve havadan müdahalesini sürdürüyor. İzmir'in Menderes ve Seferihisar ilçelerinde çıkan orman yangınları on iki kilometrelik bir alanda etkili oldu. Alevler bazı evlere ve araçlara sıçradı. iki yüz seksen bir arazöz ve iş makinesiyle bin yüz on üç personel on mahallede alevlere karşı mücadele verdi. Manisa'nın Akhisar ilçesindeki yangın üçüncü gününde. Yangına üç uçak, beş helikopter, seksen beş arazöz ve otuz bir iş makinesiyle müdahale sürüyor. Muğla Bodrum'daki yangında alışveriş merkezleri boşaltıldı, alevler kontrol altına alındı. Antalya, Mardin, Mersin, Osmaniye ve Aydın'ın çeşitli ilçelerinde çıkan yangınlar söndürüldü. Adana Kozan'da ilk yangın kontrol altına alınırken ikinci yangınla mücadele sürüyor. Sağlık Bakanı, yangınlardan etkilenen kırk altı vatandaşın tedavisinin hastanelerde sürdüğünü açıkladı. Yaralılardan birinin durumunun ciddiyetini koruduğunu ifade etti. İlgili tüm birimler eşgüdüm içinde sahada görevde dedi.